Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Şimdi biz esasen bu bizim ilk program videomuz ama daha öncesinde biz 10 tane video hazırladık. Bazen
Dur, onu söylemeyecektik. Yönetmen öyle dedi.
yönetmen demedi mi?
Demedim öyle.
Bir şey demedi.
Tamam.
Biz aslında 10 tane video çektik. Bazılarını Ali Bey'le beraber.
Bazılarını Yasemin'le beraber ama sonra dedik ki buna böyle bir başlangıç videosu yapsak. Çünkü videoyu izlediğinizde bunlar da nereden çıktı demeyin diye. Şimdi kendimizi tanıtalım Ali.
Biz kimiz filan diye.
Tanıtalım. Ama bence birazcık eksik anlattığın gibi.
Tabii sen anlat.
Takribi 100 kişiyle çekti. En doğru kişinin <laughs> benim olacağı ortaya çıkınca öyle finalde ben geldim.
<laughs> Hayır. Hayır, hayır. Tabii. Hayır, hayır. Demo çekimi yapıyorlar ya, adı neydi onun? Bir şey. Bir şey deniyor ona. Çok havalı bir şey var. Bir şeye gittim. Bir şey verdim diyorlar. He?
Prova diyelim.
Prova değil değil. Bir şeye gidiyorlar. Bir şeyin diyorlar ona. Sonunda ing takısı var. İngilizce'de biliyorum filan yani. Bir şey var. Şöyle aslında biraz ciddi olalım Ali. Biz aslında Ali ile 2022 yılında dedik ki ya bu tarımı, iklimi, çevreyi, bunlarla ilgili meseleleri böyle birazcık herkes konuşuyor ama biz de konuşuyoruz.
Tamam, ciddi olalım.
İşte yaklaşık 20 yıldır anlatıyoruz, yazıyoruz filan bir şeyler yapıyoruz. Kitabımız, şuyumuz, buyumuz var. Çalışıyoruz. Rızkımızın peşinden koşuyoruz. Ali gene düştü yüzü. Dedik ki ya bunları böyle anlatalım, videolar çekelim ama böyle baş öğretmen gibi olmasın, azıcık eğlenelim, geyik yapalım, gıybet yapalım. Biz videoları önce aslında Ali ile yapmaya karar verdik. Yani kendisi benim kadim dostum. Yani seçmekteki amaçlarımdan bir tanesi de Ali çok iyi.
Elde bu var.
<laughs> Başka tanıdığım kimse yok.
<laughs>
Daha doğrusu beni en çok o seviyor. Kimse beni sevmiyor. Ali'nin en önemli özelliği çok esprili biri. Tamamen o yüzden Ali ekranlarda çok belli.
Ekranlarda çok belli olmasa da <laughs>
Biz bu 10 tane videonun 8 tanesini Ali ile çektik.
çok şık somurttum. 8'inde çok şık.
<laughs> Ali 8 videoda da şu halde. Hay üstüne bir de burada olsa biz de dedik ki sonra
Hayır, şöyle. Bak ben konuşmayınca hiç hata yapmıyorum. <laughs> Bir duruş sergiliyorum böyle.
videoyu birilerine izlettik. Dedik ki yani bu videonun gideri var mı, olur mu filan diye. Bazıları beğendi, bazıları dedi ki daha amatörsünüz, olmamış filan dedi. Sonra Yasemin var benim başka bir kadim dostum. Ali kadar olmasa da.
Biz aslında Yasemin'le de İklimden Bir Haber diye podcastler çekiyorduk. Sonra Yasemin dedi ki ya dedi, ben senin olayına da el atmak istiyorum derken ortalık kızıştı. Bir miktar Yasemin'le video çektik. Bir miktar en sevgili kadim dostum iklimist Ali Bey'le video çekince dedik ki yani bu videolarda bir karman çormanlık var.
Anlaşıldı.
Hani başına bir tane adam gibi video koyalım. Bir de üstüne bizim şöyle bir derdimiz var.
Ne derdimiz?
Ali önce dedi ki <laughs> derdimiz çok.
Derdimiz çok. <laughs> Daha 10 dakika önce dert çektim başımıza.
Fazla. <laughs> 10 dakika önce de kötü bir haber aldık. Ali dedi ki önce adı dedi şey olsun dedi. Hani böyle sallıyoruz, çok geyik yapıyoruz tarımla ilgili. Yani geyik derken ama önemli mevzuları, önemli mevzuları biraz böyle hani eğlenceli bir şekilde size aktarmaya çalışıyoruz.
Onu da söyleyelim tabii ki. <laughs>
Mesela tarım bitti diyorlar, biz de diyoruz ki Allah rahmet eylesin falan gibi.
Biz aslında adını şöyle koyduk önce.
Şimdi daha iyi oldu.
Bol Keseden Atarım.
Ben de reyting niye düştü sanıyorum.
Yani reyting düştü mü?
Yok kameradan.
Allah ne olur yarabbim, çok, çok rica ediyorum. 80 milyona sesleniyorum.
Ne yapmamız gerekiyor reyting?
Bol Keseden Atarım diye başladık. Zaten <laughs> ilk şeylerde göreceksiniz.
Şöyle soyunalım.
İlk videolarda adımız Bol Keseden Atarım idi. Hani benim atamandan atarım. Sonra neyse beğenmedik, olmadı. Adımızı değiştirdik. Adımız sonra ne oldu bizim?
Hülasa.
Tarımsal hülasalar oldu. Yani adımız değişti, partnerimiz değişti. Yani her bir şeyimiz değişti. Daha hiç videomuz ama yayınlanmadı.
Ali gene yüzünü asmaya başladı.
Başka neler yapacağız? Aynen aynen. Bence bunun adı da şey olsun. Bol keseden somurturum mu olsun?
Ne olsun? Bol keseden.
<laughs> Olabilir.
Şimdi bugün bir takım dertlerimiz var. EYT hazırlandı. Ben de şimdi MYT'nin hazırlığı içerisindeyim. O yüzden de dedi ki böyle başına bir klip hazırlayalım, video hazırlayalım. Yapmak istediğimiz şu: tarım, gıda, iklimle ilgili güncel mevzular, doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Birazcık böyle eğlenceli size aktarmaya çalışacağız. Ali Can var sağ olsun. O yayında ve yapımda emeği onun var.
Ayşe bizim için bitmiştir artık.
Ayşe bitti çünkü Ayşe az önce fotoğrafımızı çekti gitti.
Bizi bırakıp gitti.
Ha bu arada başka bir şey daha söylüyoruz. Bu videonun hazırlanmasında Ankara Gazeteciler Cemiyeti'nin bu stüdyo onların. Muhteşem zaten bir stüdyo görüyorsunuz. Bir gün Hollywood stüdyolarına da gideceğiz Ali. Bunu da buraya yazıyoruz. Hollywood'a da gideceğiz inşallah.
Duvarı yıkacağız, genişleteceğiz.
Duvara yıkıp <laughs> genişletip. Amacımız şu: herkesin anlayabileceği şekilde tarımla ilgili bir bilinç, bir farkındalık yaratmak. İklimle ilgili, çevreyle ilgili, her türlü yatırımla ilgili doğru bilinen yanlışlar. Aslında mesele bu değil mi Ali?
Bunu da Cuma günü saat 14'te yayınlayacağız diye ben söyleyeyim de <laughs> 84 milyon değilse de kaç kişi izler bizi?
Evet evet.
En azından Yasemin'e sesleniyorum.
Sinan, bir amcamın oğlu Sinan. Elma, bizi duyuyor musun Elma?
Anne lütfen Allah aşkına ben bilgisayarı açarım.
<laughs>
Cuma günü saat tam 14.00'da her hafta yeni bir videomuzu yayınlıyoruz. İlk videolarda birazcık acemiyiz. Çok espri yapıp...
Özür dilerim.
<laughs> Allah.
Çok eski. <laughs>
<laughs>
İlk videolarda çok espri yapmadı Ali.
Yapmadım mı? Bir saniye ama şöyle Alican, burada devreye girmem lazım.
Ama ne olur sabredin. İlerleyen zamanlarda.
Ya keyifli olacak yani, böyle sıkıcı olmayacak.
Değil mi? Amacımız bu yaptığımız böyle yayınlarla işte bizi Oğuzhan filan görsün, Acun görsün. Ben zaten Acun Medya Akademi'de ders veriyorum. Sonra da bize teklif getirsin. Yani derdimiz o. Allah rızası için izlerseniz çok mutlu oluruz.
Evet, çok güzel.
Ali. Ne diyorum? Onların işi bitti.
Onu ayrı işleyeceğiz.
Ben kendi <laughs> onu
Ben de <laughs> Alican, sen emekli oldun mu?
oldun mu Alican?
Yok mu ya?
İnanmıyorum Alican. <gasps> Alican çok büyük hasret ederdim.
Kaç geliş, sen kaç yaşındaydın? Ha, sen biraz çallıysan.
Daha küçücük, minnak.
Ben 50 yaşındayım.
Yani
Cumhuriyet'in çocuğuyum ben.
Ben o kadar yaşlı değilim Ali Bey ama olsam zorlasam ben de emekli olurdum ama bu gençliğimi emekli olup da heba etmek istemedim.
<laughs> Aynen aynen. Yani 2.
Ama çok üzülüyorum.
Dünya Savaşı'nı gördüğünü tahmin edebiliyorum.
Çok üzülüyorum EYT kapsamına girmeme. O yüzden de hani bir takım mevzuları konuşup böyle dertlerimizden ara ara bahsedeceğiz. Sizden rica ediyoruz ne olur Allah aşkına yalvarıyoruz. YouTube'umuza abone olun. Mine Ataman YouTube'umuz var. Girin.
İklim istedi belki zaman içerisinde de bir...
Ha bu arada Ali Bey aynı zamanda da bu hafta içinde iklimist.org diye bir iklim haberciliği yapan bir siteyi açtı. Yani biz esasen iki kadim dost ve Yasemin de üçüncü kadim dost. İklim, tarım, çevre...
Yasemin sürekli niye geçiyor burada?
Geçmezse Yasemin var ya fena yapar bizi.
<laughs>
Yani bu ilk videoda dediğim gibi size ne yapmak istediğimizi anlatalım istedik.
Önümüzdeki hafta Cuma günü saat 2'de yayınlıyor olacağız. İlk yayınladığımız videomuz bu olacak. Belki böyle 2022'deki tarımla ilgili dünyadaki en önemli mevzuyu bir miktar konuşabilir miyim İzin veriyorsan?
Bence konuşmanda fayda var.
Karadeniz Tahıl Koridoru gerçekten de Türkiye'nin öncülüğünde Birleşmiş Milletler'in önemli desteğiyle beraber 2022 yılında özellikle de Afrika'daki yokluğa, yoksulluğa, Avrupa'ya, dünyanın pek çok yerine esasen tahıl konusunda çok önemli bir kapı araladı. Bunu ben ciddi ciddi aktarmak istedim. Yani 2022 esasen Ali özetle benim açımdan baktığında karar yılıydı. Bence bu yıl insanlar kararını verdi. Hangi taraftalar? Çünkü hani diyorlar ya taraf olmayan <laughs> bir anda tabii bugün bir taraftan da seçim 24 Mayıs'ta oluyormuş.
Seçime mi girdin yoksa? Seçim konusuna girdin sanki. Bir de seçime de girdin.
Hayır.
Bence bu sohbetin sonunda bir vekillik açıklanacak gibi geliyor.
Aday adaylığımı hemen açıklıyorum bir taraftan da.
Bir adaylığını açıklayacağım gibi geliyor. Şimdi 2022'de böyle bir tahıl koridoru dedin. 2023'e sence yansıyacak mı? Olumlu tarafları var mı?
Ben sana 2023 ile ilgili dünya tarımı ile ilgili bir haber vereyim.
Yani ciddi taraftan da bir iki şey söyleyelim.
Şu anda hala da işte 2 gün kaldı yeni yıla. Türkiye'nin herhalde çok yüksek yerlerine kar yağdı. Onun dışında kar yok, su yok, kuraklık var. Önümüzdeki yıl yine dünyada tahıl rekoltesinde bir miktar düşüş yaşanacak. Daha doğrusu bundan sonraki her yıl tahılda çok büyük düşüşler var.
2023'ün tarımla ilgili öngörüsünü açıklıyorum. Artık devletler daha devletçi olacaklar. Tarım da hani tarım kredi kooperatifleri kurulmuştu ya, tarım artık TİGEM'ler dışında üretime de el atacak. Hatta bu yeni torba yasadaki tarım kanunundaki değişiklik, bunu ayrıca bir videoda konuşalım. Çok önemli bir konu. Muhtemeldir ki şu anda işte 2-3 milyon hektar ekilmeyen ya da çeşitli sebeplerden bir takım atıl olan tarımsal araziler var. Hepsi çok verimli değil. Buralarda benim öngörüm Alican, devlet bizzat tarımda üretici konumuna da gelecek. Çünkü büyüklerin ayak sesleri her yerde. Büyükler gelirse gerçekten de yoksula ekmek yok. O yüzden de küçük çiftçi de kendi başına bunu yapamıyor. Yani bir takım sebeplerden.
Evet.
O yüzden devlet 2023'te sadece Türkiye değil bütün dünyadaki devletler bizzat tarımsal üretime yeniden dönüş yapacaklar. Çok büyük destekler burada gözükecek.
O zaman devlet çiftçi olacak.
Aynen. Aynen, zaten şu anda devlet Türkiye'nin en büyük çiftçisi TİGEM'lerden.
Ya olması gereken de o.
Sosyal devlet anlayışıyla bütün dünyada devletlerin en asli görevlerinden biri sağlıklı karın doyurmak olacak.
Doğru politikaları birebir. O zaman 2023'te devleti tarlalarda göreceğiz daha çok, öyle mi?
Aynen, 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 aynen.
O zaman 2023 içinde
Böyle bir haber de vermiş olduk.
Evet, bu da inşallah her şey olmadıysa sosyal medyayı bu da patlatmazsa ne patlatır bilmiyorum Ali.
Çok umutluyuz. 2023'te neden?
Değiliz, değiliz. 2023 umutlu değiliz. Ya düşünsene mesela.
Senin dertlerin hayırlı. <laughs> Az önce kötü bir haber aldık.
<laughs> Oraya ya.
Bir fikri hak yüzünden.
Şu an bir haber daha geldi.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi bir haber. Bence şöyle söyleyeyim. Şimdi girişim EYT tarafından hani dün de sen bir röportaj yaptın.
Evet, evet.
Girişimciler için, Bağkurlar için girişimcinin orada engelleniyor. Girişimci bir fikir üretiyor. Fikri hayır engellemiyor.
Engelliyorlar.
Sonuna gelene kadar yapılıyor.
Yazıklar olsun.
Sonra çalınabiliyor.
Fikri çalınıyor, emeği çalınıyor.
Fikir çalınıyor.
Sayın devletimizin büyükleri.
<laughs> Bu yıl ben 2022 Z raporunu açıklıyorum.
Hayır.
<laughs> İki tane projem tırtıklandı. Bir tanesi de gitti gidiyor.com.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Bizi şöyle de düşünebilirsiniz.
Yok.
Yani sabahların sultanı demesek o uymaz bize.
Kimse bana Faik diyemez.
<laughs> Hayır, Seren Serengil'i de sabah programından sanırım konuşacağım.
Allah deme onu, reyting düştü, Allah kahretsin. Annen çıktı yayından.
Annem çıktı yayından.
<laughs>
Hayır hayır, bak bizde en uygun şey şu. Her şeyi bilen adam seçilmiş. Adı şey. Sabah bir program yapıyor ya. Sibel Can'ın eski eşi. Hakan bir şey.
Hakan Ural.
Hakan Ural her şeyi bilen adam.
Milli Piyango mu?
Ben şimdi burada her şeyi bilen insan gibi. Bilen. Ay özür diliyorum.
Böyle.
Benim biraz aksan problemim var. Bunun da sebebini ilerleyen yayınlarda aktarırım.
Aynen. Yok hayır, yayından anlamışlardır.
Özür.
İlk programı 11. bölümde çektiğimiz için Karadeniz'de olduğumuzu ve şive orada <laughs>
Evet, evet. Söylemedik. Evet, şiveyle ilgili ayrıca bir programımız var. Bak hangi programları çektik onu da söyleyelim dilersen. Bak köye dönelim mi dönmeyelim mi bunu çektik.
patlat.
Tarım bitti mi bitmedi mi bunu çektik.
Çöp 27'yi çektik.
Çöp 27'yi çektik. Türk tarımı dünyanın hamallığını yapıyor'yu çektik. Verimsiziz çektik. Yasemin'le mikrop mu yiyeceğiz bunu çektik. Başka ne çekmiştik ya unuttuk. Yani çok çekince tabii çok aktif çektik yani fazlaca. Ne çektik Allah bilir yani. Ne çektik ne çektik. <laughs> Yani <laughs>
Bizde laf bit, bizde hiç laf bit. <laughs>
şu yaşımıza kadar ne çektik. Allah sizi inandırsın Allah'ım. Çok rica ediyoruz. Bak Yaradan'ın aşkına rica ediyorum.
Güneş anne.
İzleyin lütfen.
<laughs>
Baba izle. Bilgisayarı açamıyorum deme. Mila telefonu sana açsın.
Aral oğlum.
<laughs> İzle.
<laughs> Şu insanın yanında durmamız.
<laughs> Çok çektik. Ne çektik bu dünyada? Görmüş olduğunuz gibi İnşallah bazen tadımız bozuluyor, keyfimiz kaçıyor. Türk tarımı bitti mi diyorlar, mikrop mu yiyeceğiz diyorlar. İklim değişikliği tarımı artık yapılamaz hale mi getirdi diyorlar. Pek çok ciddi meseleyi böyle eğlenerek ama doğru, bilimsel çeşitli bilgileri sizinle paylaşarak yani bunu yapmaya çalışacağız. Bizi dediğim gibi
Kaç dakika oldu?
Oo, çok konuşmuşuz Ali. Yani bazıları bol keseden atarım, bazıları tarımsal hülasalar. Ama en son karar verdik, tarımsal hülasalar diyeceğiz. Çünkü biz her şeyi abartmayı seviyoruz. Keyfi de abartıyoruz, derdi de abartıyoruz, eğlenceyi de abartıyoruz. Çok da mutluyuz. Umarım ki 2023 hepimize işte bugün ilkini Cuma günü yayınlayacağız ya Ali.
Evet.
Bir hafta geçmiş olacak üzerinden.
Evet.
Pazar günü ayın biri çünkü. Biz şimdi başka bir olmaz.
Aynen, tamam, anladım. <laughs> Anladım. O zaman bir bol keseden somurturum programının daha sonuna geldik.
Yayında ve yapımda Ayşe burada değil. Bizim fotoğrafımızı çekti gitti.
Yanımızda olan bizden değildir.
Gerçekten de bu videolar Türkiye'de bir ilk tarıma, iklime, çevreye bol keseden atmayı planlıyoruz. Bizi izleyin, takip edin ki bu keyfi hep beraber paylaşalım. Bilginin muteber olanı burada, başka da bir yerde yok. Ali, Allah yardımcımız olsun.
Söylediler dünya üstüne.
Yar ve yardımcımız.
Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.